Yıllar süren tartışmaların ardından İstanbul'daki adalarda atlı faytonlar kaldırılmış, yerlerine elektrikli araçların geleceği açıklanmıştı. Dün Büyükşehir Belediyesi faytonların yerine kullanacak araçları basına tanıttı. Ne var ki o araçlar sosyal medyada yeni bir tartışmayı başlattı.
Adalarda fayton kalktı, yerine bu araçlar olacak artık. Nasıl buldunuz?
Bence güzel yani.
Ama tabii biz adada alışkın değiliz araç oluşumuna.
Gördünüz mü yeni araçları?
Gördüm yine.
Nasıl buldunuz?
Valla faytonlardan sonra tabii pek iç açıcı değil ama
Uzun tartışmaların ardından adalarda atlı faytonlar kalktı. Yerine elektrikle çalışan işte bu araçlar geldi.
Arkadaşım aradı, ona göre ben dedi tip olarak beğenmedim dedi. Ama ben beğendim yani.
Siz beğendiniz. Cuma günden itibaren adalarda faytonlar yerine işte bu elektrikli araçlar hizmet vermeye başlayacak. İki farklı model var. İlki 14 kişilik bu büyük araç, diğeri de 4 kişinin taşınacağı işte bu küçük araçlar adalarda dolaşmaya başlayacak. Kaç yıllık adalısınız?
45 senelik adalıyız.
Özlemişsinizdir eminim faytonları da.
Çok özledik. Eskiden problem yoktu.
Biraz minibüs gibi sanki. Bence dünyanın her yerinde fayton vardır.
Elektrikli araçlar ada sakinlerinin bir kısmından geçer not aldı.
Yüzlerce binlerce at ölüyordu. Bunu göz önünde bulundurursak gayet başarılı, estetik olarak da gayet adalara uygun bence.
Ama diğer taraftan adanın simgesi faytonları yeniden yollarda görmek isteyenlerin sayısı da bir hayli fazla.
Siz de o eski nostaljinin yaşamasını istiyor musunuz?
Evet ama geçmiş şekliyle gibi değil.
Umuyoruz ki nostaljiyi yaşatacak faytonlar da gelecektir.
İşte bu elektrikli araçlar 5'er dakika arayla hizmet verecek. Bu 14 kişilik araçta İstanbul Kart geçerli olacak. Diğer küçük araçta taksi gibi kullanılabilecek.
Adalarda elektrikli araçların gideceği güzergahlar mavi şeritlerle çizildi. Faytonların kalkmasının ardından sessiz olan ada yollarında cuma gününden itibaren elektrikli araçlar olacak.
herhalde alışacağız. Yani en azından atlara yapılan eziyeti görmeyeceğiz.